Merhaba arkadaşlar. Yine bizim sehpada hep birlikteyiz. Bugün bir video çekmeye karar verdim. Neyi çekeceğiz? Parker Jotter'ın krom mavi renkli olan modelini çekeceğiz. Şu kutuda şimdi açacağım. Bugün geldi. Hep beraber açacağız. Kalem tanıtmak için gerekenler bir kronometre, bir tartı, kıyaslanacak diğer kalemler, kağıt kalem ve siz hanımefendiler, beyefendiler ve çeken ben. Bu kadar. Şimdi hemen kutuyu açıyoruz. Evet, önce biraz takviye, doping. Reklam değildir muhabbeti çıktı değil mi? Bir de şimdi başımıza ne olduğunu hiç anlamıyorum. Neyse ben niye Amazon'dan gelen bir kutu işte. Bunlar bu okula dönüş kampanyası var bugünlerde. Fiyatları çok düştü bana göre. Göreceli tabii. Ama bu krom modelleri biraz pahalıydı. Krom gövde olanlar. Neyse kutu geldi. Kutu Meksika fasulyesi gibi. İçinden sesler geliyor. Şuradaki şeyler kalkmış. Yani diyor ki size ucuza mal veriyoruz ama al kardeşim. <laughs> Kutuyu açalım hemen. <clears throat> Bakalım içinden ne çıkacak. Tabii daha önce açıp baktım ama. <laughs> Evet ama hiç ellemedim. Aynen böyle çıktı. Siz de görün istedim. Bu kutuyu aldığımızda. Tamam, kutu iyi hoş ama kalem şuradaki lastiğe takılmamış şekilde dans ederek beni karşıladı. Yalnız rengi çok güzel. Rengini beğendim. Tahmin ettiğimden daha iyi çıktı. Krom gövde. Ucu böyle medium uç geliyor genellikle. Ama çok da kalın yazmıyor. Şurada şu hani plastik baskı izleri olur ya, onlar biraz var gibi. Biraz canımı sıktı. Tabii ki içi boş. Çünkü içine kartuş takacağız. Şöyle biraz bakalım. İsterseniz hemen şu şekilde bir ağırlığını ölçelim. Boş bir şekilde. Daha şeyini takmadık, kartuşunu takmadık. Şöyle bakıyoruz. 14.09 gram. Bendeki dolusuna bakalım. Eski. 16.24. Bu kadar mı fark ediyor? Allah Allah. Neyse hemen şeyini takalım bakalım. Kartuşunu. İçinden şöyle şu kutunun içinden çıkıyor.
Kutunun içinden işte yedek bir kartuşu çıkıyor. Bir de şöyle bir kağıdı var. Boşa basılmış bir kağıt. Sadece Parker yazısını bastı var, bir işe yarasın. Ama işte basmak zorundalar. Neyse. Şu mürekkebin rengini kimse beğenmiyor ama yapacak bir şey yok. Zaten Parker'ın mavisi bence güzel bir renk. Takalım, aktifleştirelim. Aktifleşirken bir daha tartarız. Lan eskiyi niye açtık ya? Şimdi bunun bir aktifleşme süresini de yine bir ölçelim bakalım ne kadar sürede aktifleşecek. Şimdi şurası arkaya gelecek arkadaşlar. Şu mavi kısmından itibaren biraz bazen zorlanıyor ama şu tık sesini bir bak, girmedi mesela şimdi. Heh, biraz ittirince hissedeceksiniz. Tık diye ses gelmiyor. Hani bastırıp da girmezse çok bekleriz aktifleşmesini. O hissiyatı alacaksınız. Şimdi taktık kartuşu. Kronometreye de basalım. Bakalım ne kadar sürede aktifleşecek. Kartuşlu ağırlığına da bakıyoruz. Evet, 16.39 çıktı. Siyah kaçtı? 16.22. Herhalde mürekkebi kullanmışız. Şunları bir kaldıralım. Tartımıza da teşekkür edip aktifleşmesine bakalım ve hemen yazım örnekleriyle sizi baş başa bırakayım. Sonra da kalemin yapısı ve ergonomisi hakkında konuşuruz. Şimdi tripod'dan dolayı şöyle koyacağım. Oo, aktifleşti. Yani çoktan aktifleşmiş. Basalım şuna. Evet. Bir dakika sürmemiş bile. Yani daha önce de aktifleşmiş oluyor. 50 saniye diyebiliriz. 50 saniye diyebiliriz abi. Evet. Şimdi yazım örneklerinden önce kalemin plastik versiyonlarına da bir bakalım. Mesela plastik siyah alalım. Bakın bir sadece malzeme farkı var. Uç aynı, yazım deneyimi aynı. Sadece kendinizi biraz daha işte iyi hissetmek için daha ağır, birazcık daha ağır metal modeline. Bunun ağırlığına da bakalım ama plastiğin ağırlığına. Geçenlerde yapay zekaya dolma kalemlerle ilgili bir şey arattım da. Bak 12.10. Bir 2 gram falan fark ediyor malzemeden. Şunu diyor yani bazen biz de buraya yazıyoruz ya. O da yazıyor, o da yazıyor. İşte ne bileyim şu Kaweco Special de yazıyor. Neticede dolma kalem. Değil mi? Mantık aynı. Bütün mesele Sizin kendinizi özel hissetmeniz ve tarzınızı yansıtmanızla ilgili. Bütün o paralar, pullar da zaten oraya gidiyor ya. Biraz tabii bazen malzeme de fark ediyor. İşte reçinesi, ucunun altın oluşu ama neticede yazıyor. Sanki hepimiz böyle sayfalar dolusu kitap yazıyoruz da şeymiş gibi oluyor ama bu tamamen kendini tatminle, dopaminle ilgili bir mevzu arkadaşlar. Aynı şey bende de var maalesef. Biraz azalttım tabii. Yani çok büyük paralar harcamıyorum. Şimdi bunun yazım örneğine bir bakalım. Kalem tekrar bakıyorum şöyle. Rengi hoşuma gitti. Fransız malı bir Parker arkadaşlar. Bakalım nasıl yazıyor. Birazdan görüşürüz. Evet, uçta bir problem yok. Gayet güzel. Akıyor gidiyor. Şu yanlardan bir mürekkep sızıntısı falan filan da yok. Ucumuz böyle. Telefonu sessiz almayı unuttuk. Evet. Tabii esneme yok. Sert bir uç. O kadar olacak. Fiyatı da 380 TL. Evet, aşağı yorumlara bahisleri gelin. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 3'ü, 3 Eylül 2024. Tam bir sene sonra bakalım bu kalem kaç para olacak? Belki 10 liraya falan düşüyormuş. Yani olur ya. Ters bir şey oluyor, bilim kurgu filmi gibi. Hayal dünyası. Ama bence 1000 liralara, hatta 1500 liraları bile bulabilir. Fazla da atmayalım. 1000 lira, 900 lira civarında olabilir. Güzel bir kalem arkadaşlar. İlgilenenler için önerir miyim? Şimdi önerdiğim zaman problem çıkabilir. Hani ondan sonra bana önerdin yazmıyor mazmıyor gibi şeyler de, yorumlar da geliyor. Ben beğendim. Yorumlar size ait. Gördünüz, yazdım. Ağırlığı burada. Kalemin kendisi burada. Bence şık bir kalem. Klipsi efektif. Olabilir. Niye olmasın? Yani bence şu plastikleri bile çok seviyorum zaten. Özellikle şu kavun içi çok ikonik bir renk bence. İlk aldığım kalemi hatırlıyorsunuz. Sen şuna bir bakalım. İlk almıştım bunu. Bakalım hala yazıyor mu? Değil mi?
Epeydir. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Hatırlıyor musunuz bu videoyu ne zaman çektiğimi? Bak o zamandan beri neredeyse yazmıyorum yani. Güzel. Bu güzel işte, yani kurumaması çok iyi bir şey. Bir dolma kalemde benim aradığım en büyük özelliklerden bir tanesi, hani şıklık tasarımın yanı sıra kağıda dokunduğu anda yazması beni yüzüstü bırakmaması, bana arkadaşlık etmesi. Benim için önemli olan yazmak. Tabii kendimi de tatmin etmek istiyorum tasarımda ki bu tasarım da güzel. Renk hariç. Renk pek bana göre değil. <laughs> Evet, durumlar böyle. Görüşmek üzere diyelim. Yeni videolarda gelecek inşallah. Yeni kalemlerle ya da evde tanıtmadığım diğer kalemlerle ve başka alet edevatlarla. Hanımefendiler ve centilmenler, her zaman yolumuz açık olsun. Görüşmek üzere.